Selam kıymetli dostlar, merhabalar. Bugün sizinle güzel bir pop müziği yapacağız. Buraydan Alaz Alaz diyeceğiz arkadaşlar. Geçenlerde Alaz Alaz'ı dinledim. Güzel bir beste olmuş. Eserin ilk önce akorlarını yapacağız. Sonra müthiş bir ritmi var. Ritmini yapacağız. Ardından eseri birleştireceğiz. Fakat nerede? Instagram ya da TikTok'ta izleyebileceksiniz arkadaşlar. Telif olduğu için YouTube kanalımda tamamını çalmıyorum. Bu eseri öğrenirken de sizden ricam şu. Her bir bölümü on kez, yirmi kez, otuz kez yapın. İyice uzmanlaşın. Sonra bir sonraki bölüme gösterdiğim ölçüye geçin. Sonra bakın kuralları söylüyorum. Sonra da ilk öğrendiğinizde ikinciyi bir on beş yirmi kez yapın. İyice geçişler harika, sesler güzel gelmeye başladığında üçü alın işin içine. Sonra bir, iki, üçü iyice çalışın, sonra dördü alın. bir, iki, üç, dördü bitirin, beşi alın, bu şekilde gidin. Bu üç, dört, beş dediğimde yaptığım bölümler, ölçüler yani. Arkadaşlar küçük bir maruzatım var sizden, isteğim var. iki yüz otuz dokuz bin aboneye gelmemize rağmen çok teşekkür ediyorum. İzlenmeler zayıf oluyor arkadaşlar. Beğeniler, yorumlar zayıf oluyor. Bunlar da benim derse devam etme şevkimi e, kırıyor açıkçası. Bazen şunu düşünüyorum. Bu seriyi burada bitirsem mi acaba diye de düşünmüyor değilim. Abone misiniz kanala? Tamam, abonesiniz. Hayal. Abonenin yanındaki o zili açın arkadaşlar. O zil önemli, bildirim önemli. Bu da benim sizden küçük bir isteğim olacak. Abone ve bildirimi açın arkadaşlar. Şimdi dostlar ilk önce akorlarına bir bakalım. Birinci akorumuz fa diyez minör. Fa diyez minör, fa minörü biliyorsunuz şu şekilde basıyorduk. Fa majör böyleydi ortaya basarak. Fa diyez minörde fa'dan yarım ses kaydığımızda fa diyez minöre gelmiş oluyoruz. İkinci parmağımızı kaldırıyoruz ki minör olsun. Bastığımızda majör olmuş oluyor değil mi? Birinci akorumuz fa diyez, fa diyez minör. Bakın ikinci parmağımla birinci parmağımın üstüne bastırarak destek verdim. Siz bütün tellerden ses aldığınıza dikkat edin. Yani şu şekilde olabilir sizde belki iyi basmazsanız gibi bir şeyler <laughs> olabilir. Bunun için hunharca basalım. Temiz ses gelsin. Gelelim ikinci akora. Yani Si minör akoru. Arkadaşlar bakın fa diyez minörden yani Si'ye indiriyorum şuraya. Bareydi, bareyi şöyle alıyorum. Birinci parmağı indiriyorum hafiften. Diğer parmakları da la minör kurarken hani şunu yapıyorduk ya arkadaşlar, şu ikisini. Bare basılıyken la minör kuruyormuş gibi düşünün. Yani ikinci tel, üç ve dördüncü tel. Bunu yapıyoruz. Bu da hangi akor oluyor? Si minör. Diğer akorumuz la majör akoru arkadaşlar. La majör akorunu biliyoruz. Bakın şu, şu ve şu. Basıyoruz La'dan itibaren. Sonra mi minör akoru.
Sıradaki akorumuz G akoru. Bir diğer akor da D akoru arkadaşlar. D'den alıyoruz bunu da, dikkat edin bakın. Ta E'den almıyoruz yani yukarıdan almıyoruz. A'dan da değil. Bunu da aldık yani şu akor. Biliyorsunuz bunu. Kurmuştuk önceden. Akorların tamamı bu şekilde dostlar. Şimdi gelin ritmine geçelim. Ritim şu şekilde arkadaşlar. Bas. Şu üç parmağımızla, I, M, A parmağımızla bas çek. iki, üç. bir, iki, üç. Sonra bir, iki. Önceki derslerimde göstermiştim bunu. bir, iki, üç, bir, iki. Ritim de bu. Şimdi gelin yavaş yavaş bölüm bölüm eseri çalalım. Topladım tüm, topladım tüm, topladım tüm cesaretimi. Hadi beni al canı, nı'ya kadar. Hadi beni al canı. Devam ediyorum. Bakın bastığım şeylere bakın. Bas teli buradan alıyorum. Diğerleri zaten alt üç tel. Hadi beni al canı. Nada B B. Bakın buradan ne yapıyorum? Hiç parmağımı bozmuyorum. Bir aşağı alıyorum. Buradan da la minör gibi kuruyorum. Fakat bas teli üstten değil artık ikinci telden alıyorum. Na. Hadi beni al canına. Devam ediyorum. Vallahi billahi gitmem. E, E, M. Burası, burası bizde böyle. Vallahi billahi git. Bakın gite kadar si. Vallahi billahi git. M, D, A. M, E, E. M, E, E. M, D. Şimdi vallahi billahi'den alalım. Vallahi billahi gitme. E, E, M. Gitme. E, E. M. Bavulum dolu tıka basa kısmı. Şimdi bavulum do. Bakın bavulum do.
Do'ya kadar A'yı yaptım. Bavulum dolu tıka ba. Bakın. Bavulum dolu tıka ba. Bavulum dolu tıka ba. Bavulum do, bavulum dolu tıka ba. Sağda fa diyez minör. Sa. Hadi burayı yapalım beraber ama çok yavaş yapalım hadi. Bavulum dolu tıka basa. Usul usul öp dudağımdan. Devam. Günahınla bas bağrı, günahınla bas bağrına. Vallahi billahi dönmem kısmı. Vallahi billahi dönme. M, E, E, M de yine M. E, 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 M. Yumuşatalım. M. Korkma sevişelim dört nala kısmı. Korkma sevişelim. Bakın. Korkma sevişelim dört na. La. Yine fa diyez. La. Şimdi bu hikaye seninle başlar. Sonra seninle bitsin. Ah. Bu hikaye seninle kısmı seninle başlar. Senin, bir daha yapıyorum. Senin de bit. Sin de fa diyez. Sin ah diye gidiyor. Seninle bit. Seninle bitsin ah. Alaz alaz yanalım. Evet dostlar, şimdi alaz alaz yanalım kısmına geçelim. Yine fa diyez minörle alıyoruz. Yani alaz alaz yanalım. Bara bara bam. Böyle aldı burayı. Ee, yine burayın ses tonundan da alabilirsiniz. Yani alaz alaz böyle. Alaz alaz yanalım.
Sonra gök kubbeye varalım. Burada problem var mı? Yok. Niye? Çünkü fa diyez minör hiç değişmedi. Şimdi burada biraz hızınıza güveneceksiniz. Yani korksun bu. Korksun dünyada la. Dünya korksun dünya. Dünya burada. Korksun dünya bu aşktan. Bakın. Gel buraya direkt. Bu aşktan da E M. Bu aşktan felaket. Kette G. Felaket çıkaralım da fa diyez minör. Lam. Birleştirelim mi? Bak A ile. Felaket çıkaralım. Biraz hızlı olmak gerekiyor. Korksun dünya bu aşktan. Şimdi arkadaşlar burayı bu kadar hızlı akor geçişleriyle yapamayabilirsiniz. Müjdem var. Daha da aradaki notaları kısaltabiliyoruz. Şimdi D'yi alıyoruz. Çıkaracağımız notaları söyleyeyim mi? A, E, M ve G'yi çıkarıyorum. Bakın ne ortaya çıkıyor. Korksun dünya bu aşktan. A'yı aldım. Felaket çıkaralım. Korksun dünya bu aşktan. Felaket çıkaralım. Alaz alaz yanalım kısmı bir daha. Bu kadar arkadaşlar. Diğer kısımlarda zaten aynı şekilde gidiyor. Siz üst kısımları çalışarak diğerlerini de yapabilirsiniz. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım videoyu, dersi beğenmişsinizdir. Yorumlarda hocam Türkçe pop yapmıyorsunuz diye e, gücenen, serzenişte bulunan arkadaşlarımız vardı. Onlara gelsin. Bu tarz derslerin devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama etkileşimi kuvvetlendirmek için abone olup bildirimi açmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.